Her tarafım kan pislik dolu. elli kişilik bir haritaya yolum. Takılı belimde silahım hazırım. Düşmanlar düşünsün sıkıyorum korun. Kitim hazır, vaziyet alın, geri kalır.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sniper Challenge yapıyoruz. Hemen şuradan atlayalım command post'a. Hiç pompalı yazan olmamış arkadaşlar. iki üç kişi sniper yazmış, o yüzden sniper challenge çekiyoruz bugün. <clears throat> Normalde çarşamba günü gelmesi gereken video perşembe geldi, kusura bakmayın arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu videoda. O yüzden şuradan hemen inelim. Sniper alıyoruz sadece. Bulabilirsek tabi. Faması bırakacağım arkadaşlar. Tabi bir dakika durun. Hah. Vallahi var ya. <clears throat> Bu çok iyi oldu. Git lootuna bak. Aynen öyle. Lan. İşte budur. Şuradan hemen hareketimizi yapalım. Hey aslanım gelin bakalım. Da şimdi ölürsek var ya. Anam anam. Kaç lan kaç kaç kaç. Otomatik var adamlar. Abi biliyoruz bu işi ya. Vallahi buna da sana hadi la. Oğlum vallahi çok teşekkür ederim. Dur dur hemen alkışlayayım seni. Abi vallahi çok iyi oldu. Başına sniper bulmak var ya, efsane bir şey oldu. İki seviye yele almadım lan ben oradaki. Hasar da almadım ben. Bir saniye bir daha bakayım oraya. <clears throat> Oğlum iki üç gündür gıcık tutuyor la. Diğer videoda söyledim zaten. Şuradan arılara at, yer bari kaplamasın. Dur önce yeleği bulalım, ondan sonra güçlendirici yaparız. Bol bol can kit almamız lazım arkadaşlar. Şuradan dur dur sesi açayım. Bak, araba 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 araba. Gördüm.
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar o açıdan nasıl alayım Allah aşkına sniper'la ya? Küçük silahla bir şey alamayız demedik yani. Sniper challenge. İki tane. Ha, vallahi bunda da sniper var abi, çok iyi la. Mermimiz bitmeyecek demek arkadaşlar. Oo, ordu kaskı. Nereden gelmiş lan bu buraya? Allah yine sniper mermisi. Var ya arkadaşlar, Allah'ın sevgili kuluyuz yani. Hem bak hem hem de sniper veriyor. Vallahi var ya çok iyi. Zaten bakın bilerek de mavi bölgeye atladım adam. Bir dakika, ben yelek güçlendirici kullanmadım değil mi? Bir saniye. Arkadaşlar dibime biri geldi. Hemen öldürdüm. Gördüm adamı. Ha yukarıda biri var. Dur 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 dur. Lan niye almıyor? Dibime kadar gelmiş lan. Video kaydını durdurdum da arkadaşlar, kusura bakmayın. Oradaki adamı niye şey yapmadı ama almadı. Sıkıntı orada. Bir dakika, geliyor mu? Vallahi ses aldım bak. Vallahi gördüm ha.
Onu yanlışlıkla ateş ettim. Onu başka biri vurdu. Abi bakın kaç kere hasar verdim ya. O kadar hasar verdim var ya. <clears throat> Şunu da fullleyelim. Ne olur ne olmaz. Abi o adam nerede? Galiba arabanın orada. Şuradan. Bak gördüm. Of troloji ya. Lan ya. Adam geldi, bir dakika dur. Ha, kanca tabancasını alalım. Bir dakika yanlış attım bak. Lan. Ay şerefsiz vay. Anın. Bir dakika ben orada eğildim mi ya? Enes boşsun, yemin ediyorum boşsun ha. İsmin gibi boşsun. Ya vallahi çok güzel olduydu la. Bak ama var ya iki tane de leşi gitti ya. Hatta üç sayılır lan neredeyse. Bir dakika bunun nerede sniper'ı? Beni sniper'la vurdu. M yirmi sekiz B ile vurdu.
Ha, mayını gördün mü lan? He? Of. Baksana abi bin iki yüz hasar verdik. Yani altı, altı kişilik hasar. Yani ikileşimiz gitti sayılır. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. <clears throat> Kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Tabi sağ altta gördüğünüz Instagram hesaplarını takip ederek bana destek olursunuz. Yeni TikTok hesabımızı da takip edin arkadaşlar. Hadi görüşürüz, iyi günler.
Ambulans gibi acil lazımsın.
Evet arkadaşlar ilk, ilk olarak bunu da koyalım. İzleyin şimdi. Emre geldim, bekle. Emre biraz dayan. Allah belanı versin, ne doldurun orospu çocuğu ya.